Selam arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte resim yapacağız. Sulu boya şeklinde çok güzel bir resim yapmayı düşünüyorum. Ama şu an dedemler haber izlediği için Show Haber. Oturma odasında yapmam gerekiyor ve arkadan Show Haber sesleri gelirse özür dilerim. Neyse. Haydi gidelim. Haydi geçelim. Şöyle sesler geliyor. Haber sesleri, özür dilerim yine de. Bu arada burnum tıkalı, o yüzden çok konuşamıyorum. Özür dilerim. Neyse, şimdi geldik. Şimdi malzemelerimi göstereceğim. Ve bu arada A4'e değil, çok büyük bir kağıda yapıyorum. Haydi geçelim. Böyle ben sulu boya için evde bir kase almıştım, onu kullanıyorum. Sulu boya kabım var ama onu resim dersinde kullanıyorum. Ben bunu kullanıyorum. Suyum, sulu boyam, 6 tane böyle değişik değişik fırçalarım. Ve kaç santim diyebiliriz? Üşenmedim, şimdi ölçeceğim. Arkadaşlar, boyu 30 santim, enine 40 santim. Böyle bir kağıdım var. Part 2'de görüşürüz.